Herkese merhabalar. Bu sefer bu yani eski Clover gibi gözüküyor ama yeni güncelleme yapmışlar. İçinde bir iki sembol vermiş. O sembolün ne olduğunu bilmiyorum. Yani beraber hem oynayalım hem de o sembolün ne olduğuna beraber bakalım. Tamam, 200 TL, 200 TL oynayalım. 50 bin liramız var. Hadi bakalım. Minimum beti 10 TL. 10 TL ile oynayabilirsiniz. O sembolü merak ediyoruz. Semboller, memboller, artık kazandığını hızlı içeri alabiliyorsun. Doğru mu? Ne yapalım? Sesini açalım. Hızını arttıralım. Otomatiğe alalım. Ha, turbo modu bunlar. Ama şimdi öyle turbo moduna da alırsak bir saniye. O sembollere bakamayız.
Congratulations! You triggered a feature game.
İyi hadi bakalım. Bir game'le başladık. En alttan da başlama yani. Aa, çok güzel, aferin ya. Vallahi çekimlerimin hiçbiri güzel olmadı ama misafir çekimleri. Ama kendi çekimim galiba güzel olacak. Şimdi bol hayalet bekliyoruz. Bir daha. Neyse, evet. Kıza geçtik. Hadi şu kızları bir beşlesek. Bak bu iyi oldu. 4000. Hayalet gelmeli. Aa şöyle.
Living
Hadi. Vallahi çok güzel verdi.
Five of a kind.
El bu el pırasa sapı bu. Kendime işe yaradı vallahi ya. Elini seveyim. Bekleyelim bakalım ne verecek. Aferin, böyle devam işte. Daha sembol membol göremedik ama içinde. Bir daha. Vallahi bir daha mı? Aynı. Neyse. Papası her zaman pilav yemezmiş. Vallahi o 35 bin verdi. Gayet de güzel verdi. Çok iyi. 50 binden 80 bine çıktık. Evet. Şimdi o sembolü arıyoruz. Tabii sembolü arıyoruz da bundan aldık. Bu verir mi daha? Bence vermez. Ne oynayalım? Blazing oynayalım.
Welcome to Clover Link Blazing Gems.
Evet. 200 TL. Bunları da hızlı durdurabiliyorsun. Artı yoncaları verdiği zaman abim, yoncaları verdiği zaman yoncaların içinde bile durdurma yapabiliyormuşsunuz. Yani bir verse de durdursak yani, görsek.
Bol şanslar.
Çok teşekkür ederim Ferruh abi, sağ olasın.
İnşallah şans senden yana bugün.
Yani 50 ile başladım, 80 oldu.
Yemin et.
Ha, güzel ekran aldım.
Vay.
Şimdi bunlara yeni güncellemeler geldi de onu bakayım.
Ha, biliyorum. Çok iyi oldu. Dağıtmak yok artık parayı.
Diyor. Bunlar herkes kendine Müslüman abi. <laughs>
Hadi kolay gelsin.
Yani o parayı verdi ya, yiyecek şimdi.
Evet, 70'te bu oyundan çıkıyoruz. Evet, 70'te bu oyundan çıktık. Blazing oynadık. Bunu oynayalım.
Welcome to Clover Link, Emperor of the Nile.
Bir tane free game şey yakalasaydık yonca. 60'a kadar da bunu oynayalım. Dur. Otomatik turbo. Hadi güzel bir şey at bakalım da.
Jackpot!
Majör aldık, iyi mi? <laughs> Ne tebriği, keşke atmasaydı bana yani.
Major jackpot. Try to triple it up.
Ya oyunlara yeni güncelleme geldi içine. Bir şey onu tanıtayım dedim, neyse. Allah'tan 47 binmiş ya. 300 300 olsaydı sıkıntı.
En küçüğünü ver ya. En küçüğünü ver ya. Ya en küçüğünü ver. En küçüğünü versinler, ne yapacağız? Onları siz alın yani. Bak bir de sonuna kadar götürüyor.
Well done! You have tripled the major jackpot.
Teşekkür ederim. <laughs> Ha? Yok işte onları hayır, şimdi makineler şu anda kendine Müslüman. O dağıtma falan yok yani. Herkes kendine.
Biz artık da mecburu düşüreceğiz diye uğraşıyoruz.
Yani vallahi ya. Yanlış oldu.
Hayırlı olsun.
Keşke atmayaydı ya. Hadi at bir yonca da şu yoncaya bakalım ya. Var yoncanın içindeki güncellemeleri göstereyim yani. Nasılsa paramız var bol bol, artık onu bitirene kadar oynayacağız artık. Yani 50 bin sınırına gelene kadar oynayacağız. Aslında bu da majör attı. Bu atmaz ki daha. Şundan da çıkalım. Kleopatra'ya girelim.
Welcome to Cloverleaf Queen Cleopatra.
Ya şu şeyi açsaydı ya. He.
Clover Lake.
Evet, şimdi şunu göstereceğim. Niye bunu özellikle göstermek istedim? Önceden bastığında durduramıyordun. Kendisi dönüyordu. Şimdi bastığın zaman istediğin zaman hepsini durdurabiliyorsun. Görüyorsunuz yani bu güncelleme geldi. Diğer kasinolarda var büyük bir ihtimal. Oralara daha önce geldi diye biliyorum. Yani sırf bu güncellemeyi tanıtıyor. Bir de mavi yoncalar falan varmış içinde. Bir de bastığın zaman hepsini birden içeri alıyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar beklemenize gerek yok. 104.500. Evet. Burada yayını kapatalım. Makine de kapatma deyip deyip duruyor ama kapatacağız yani. Yayını kapatalım. Artık başka makineye geçelim. Oradan yayınımıza devam edelim.